Hanife, sana dondurmam var. Bir sana, bir bana, bir de Gökçe'ye. Aa, hepsini aldı. Aa, gel buraya. Gel buraya. Hanife, buraya gel. Hanife. Hanife. Hanife, nereye gittin ya? Nereye gittin ya? Hanife, ama onun birisi benim ya. <laughs> Çok teşekkür ederim. Ama ben bunu sevmiyorum ki. Ben onu seviyorum. Evet, ben onu istiyorum. <laughs> Onu da istiyorum. Verir misin bana? Kandırdım seni. Oh oh, bunlar benim benim. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Kaçıyorum kaçıyorum. Kaçıyorum. Ne oldu? Aa, al tamam, bir tanesini sana vereceğim. Paylaşalım mı? Hadi gel paylaşalım. Hadi sen bana bir tane ver. Tamam, bir tanesini de kime vereceksin biliyor musun? Gökçe yatıyor. Buna verelim. Bak bu da saklanmış. Gel bakalım. C E buradaymış. Hadi al, al bak sana abla verdi. Sen bunu yiyeceksin, tamam mı? Hadi, hadi ye de büyü. Sen de kızım hadi aç.
Anne yemiyor. Yemiyor.
Şimdi ben ona açıp yedireceğim. Sen de aç bakalım. Hadi. Açmayı biliyor musun sen?
Evet.
Hadi.
Oy anne.
Açamadın mı yoksa? Ama açabilirsin sen. Hadi aç.
Açamadım.
Tamam, ben sana yardım edeyim mi? Tamam, ver yardım edeyim. Ben sana yardım ettim ve Hanife açtı.
Yiyemedim.
Neden? Isır kızım, ısır çikolatasını.
Yiyemedim.
Sen yemedin mi daha? Ben sana açıp yedireceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hanife söyle.
Yiyemedim.